Hey yo, what's happening? Bulut Gaming is here. Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber yeni gelen Brawl Talk'ı inceleyeceğiz. Bakalım neler gelmiş. Geçelim.
Introducing
İşte Buffies'ler ve yeni gelen özellikler. Başlayalım. Savaşçılarınızı güçlendirmek için yeni yol. Buffy size gerçekten özel güçler vermez ama yıldız güçlerinizi, aksesuarlarınızı ve hiper şarjlarınızı güçlendirir. Her savaşçıya ait üç tane Buffy'miz olacak. Biri aksesuar için, ikincisi yıldız gücü için, üçüncüsü de hiper şarj için. Savaşçı yenilemelerinden bahsedelim arkadaşlar. Buffy alan savaşçıların bazı yetenekleri de tekrardan rework alıp yenileniyormuş. Bakalım ne hangi karakterler. Sadece altı savaşçı için Buffy çıkartıyorlar. Diğer savaşçılar için sadece güçlendirme olarak gelecek. Ekstra bir özellik olmayacak. Shelly'nin aksesuar Buffy'si güçlendirmesi. Sadece ileri atılmanızı değil, ileri atılırken biraz daha fazla ileri atılmanızı veya aksesuar butonunu direkt sürükleyerek sizin istediğiniz yere gitmenizi sağlayabilir. İkinci aksesuar için olan Buffies vurduğu düşmanları sersemletir ve yavaşlatır. Onları daha kolay öldürmenizi sağlar. Birinci yıldız gücü için ise her süper ateş ettiğinizde düşmanları öldürmeniz için sonradan ateş bırakır. İkinci yıldız gücü için Buffy, yıldız gücü ne zaman kullanılırsa üstüne artı yüzde yirmi hareket hızı sağlıyor. Hiper şarj. Hiper şarj formu. Shelly'nin her attığı mermi artık daha hızlı gidiyor. İlk aksesuar attığı her mermiyi daha büyük, daha çok alan kapsar. Üstüne verdiği hasar da iki üç katına çıkar. Colt'un ikinci aksesuarında yenilik. Fakat rework'lü. Eskiden iki mermi doldururken artık iki mermi fırlatıyor. Bu şekilde düşmanları yavaşlatabilir ve üstünü düşmanları öldürebilirsiniz. Hem de daha kolay bir şekilde. Ve Colt her vurduğu düşman başına bir mermi düşmandan çalar. Birinci yıldız gücü için Colt her vurduğu düşman başına hareket hızı artar. İkinci yıldız gücü için ikinci yıldız gücü için gelen özellik ne kadar düşman uzaktaysa o kadar fazla hasar verirsiniz. Spike için birinci aksesuar iki tane mermi dalgası yollar ve düşmanı yavaşlatır. İkinci aksesuar için rework. İkinci aksesuarda attığı sağlık yenileme kaktüsü istediğiniz gibi atabilirsiniz. Hem dibinize hem uzağa atabilirsiniz. Kaktüs yok edildiğinde ise düşmanları geri itekler. Birinci yıldız gücü rework. Süper alanının içindeyken sağlığını yenilemek yerine süperin verdiği her hasar boyunca kendine düşmandan can çeker. İkinci yıldız gücü yeni bir özellik yok ama daha fazla kavislenir. Hiper şarj. Her attığınız kaktüs bombası iki kere patlar. Emz için birinci aksesuarına yenilik. Emz'in spreyi duvarlardan geçebilir ve düş- değdiği zaman düşmanları yavaşlatır. Emz'in ikinci aksesuarı için de rework. Emz artık daha az bir alan yerine daha geniş bir alanda düşmanları itekleyebilir ve istediği yere nişan alarak bunu yapabilir. İlk yıldız gücü. İlk yıldız gücü için verdiği hasar boyunca düşmanların verdiği hasarı azaltır. İkinci yıldız gücü. Artık süperinizi etkinleştirdiğinizde bir saniye boyunca hasar almazsınız. Hiper şarj formu. Hiper şarj formundayken düşmana verdiğiniz hasardan sonra düşman zehirlenmeye devam eder. Frank'in birinci aksesuarı rework'lü.
Frank artık bir ses dalgası yollayıp düşmanın attığı atışları engelleyebilir. Üstüne kendi aldığı sersemletme etkisini de kaldırabilir. İkinci aksesuar Rework. Eskiden aksesuar düşmanlara ek hasar verip yanına çekerken şimdiki aksesuar ise daha çok nişancı olup ekstra hasar vermeden uzaktan düşmanları yanına çeker. Birinci yıldız gücü Frank için. Her savaş yok ettiğinde kendi sağlığını arttırır. İkinci yıldız gücü. Eğer Frank yüzde elli canının üstündeyse her saniye boyunca yüzde on beşlik bir kalkan kazanır. yüzde elli canının altına girmemeye dikkat edin. Hiper şarj formu. Frank her atışını en düşük candayken atıyormuş gibi hızıyla yapar. Maksimum hızda. Bu da size düşmanları daha hızlı bir şekilde öldürmenizi sağlar. Mortis için ilk aksesuar Rework. Mortis etrafında dönen combo çarkında artık nişanlayıp bunu yapabilir ve düşmanı direkt kesebilir. Mortis için ikinci aksesuar Rework. Bu da benim en sevdiğim aksesuardı fakat Rework geldi. Aksesuar şu şekilde çalışır. Mortis vampire dönüşür ve belirli bir alan içerisinde ışınlanmasını sağlar. Bu yarasa gittiği yerden, gittiği yoldan geçtiği zaman altında düşman varsa düşmanlara sürekli hasar verir. Ve bu şekilde Mortis'i gerçekten de gece canavarı yapar. Mortis için ilk yıldız gücü. Mortis'in ilk yıldız gücü canı yenilemesi. Fakat yeni gelen şekilde söylersek her öldürdüğü düşman başına canı full olsa bile canının üstüne bin yedi yüz bin yedi yüz ekleniyor. Yani canı azalmadığı sürece o can artmaya devam edecek. Sınırsız. Mortis için ikinci yıldız gücü özelliği. Artık sarmal yılan ile daha hızlı atıldığında daha az hasar alır. Mortis için hiper şarj özelliği. Mortis her atıldığı alanda daha kısa bir süre bekledikten sonra ikinci bir hasara daha hızlı gelir. Siz savaşırken yanınızda peluş oyuncak gibi Buffy'ler dolaşacak ve düşmanda da dolaşacak ve işin en iyi kısmı hem kendi Buffy'nizi hem dost arkadaş Buffy'nizi hem de düşmanın Buffy'sini görebileceksiniz. Bu şekilde hem tahmin edip oyunun gidişatını değiştirebileceksiniz. Buffy'leri yakalama makinesinden bin kupaya ulaştığınızda alabilirsiniz. bin kupaya ulaştıktan sonra Claw Machine pençe makinesi açılacak ve bu şekilde oradan iki bin güç puanı artı bin altın vererek oradan herhangi bir Buffy'nizi alabilirsiniz. Unutmayın, ilk Buffies bedava, gerisi paralı veya ücretli. Eğer ki tüm Buffy'leri açtıysanız on bin mücevhere yeni bir Buffy açarsınız. Bu da sizin Buffy'nizin kostümü olur. Artık destansı ve gizemli eşyalar yok. Güncelleme sonrası destansı ve gizemli eşyalar oyundan kalkacak. Güncelleme sonrası mistik ve epik eşyalar kaldırılacak. Merak etmeyin, harcadığınız para size geri iade edilecek. Ve savaşçıları böylelikle daha dengeli yapmış olacaklar. Ve artık savaşçınızın altındaki gösterge olan çember de değişti. Aralık güncellemesi gelince Buffy'lerinizi direkt kapın. Steampunk temalı kostümler gelmiş arkadaşlar. Daha çok mafya temalı. Daha çok mafya temalı demek daha mantıklı olur. Biz de yeni Brawl Pass sistemiyle ve kasasıyla bu kostümleri daha da derin yapmak istemişiz. Bu tarz bir şey diyorlar. Biz de bunun için suç temalı steampunk, kost steampunk kostümlerini seçtik. Stu yeni Brawl Pass kostümüyle Steampunk'ın mafya babası oldu. Ana renk Steampunk Stu. İkinci renk seçeneği ise Crime Lord Stu. Üçüncü renk seçeneği ise göz alıcı Stu. Ve artık Brawl Pass sezon başına iki tane Brawl Pass kostümü alabileceksiniz. Bunlardan biri Stu, diğeri de Gale. İkinci kostüm Steampunk, Steampunk Gale. Birinci renk seçeneği Steampunk Gale. Normal düz direkt geliyor. İkinci renk seçeneği Şık Beyefendi Gale. Üçüncü renk seçeneği ise Zarif Gale. Eğer Stu tercih etmiyorsanız yeni gelen kasa anahtarlarıyla Gale kostümünü de alabilirsiniz. Eğer Stu'yu sevmiyorsanız ve Gale almak istiyorsanız kasa anahtarıyla alabilirsiniz veya Brawl Pass Plus ile ikisini de açabilirsiniz. Bir de Haşin dedektifimiz Sam var. İşi için gereksiz derecede iyi giyinmiş fakat havalı görünüyor. Kararları veren patron Brock olsa da ellerini kirletmekten çekinmiyor. Otomatik Kaze. Kaze'nin ilk efsanevi kostümü. Bu kostüm bilim kurgu filmden çıkmış bir son boss kostümü. Bu kostüm film kurgu Bilim, film kurgu diyorum, bilim kurgu diyeceğim ya Rabbi. Bu kostüm bilim kurgu filminden çıkma gibi gözüküyor. Kaze'nin iki form olduğundan dolayı bir kostüm alınca iki kostüm almış oluyorsunuz. Hırsızlık ve suç demişken Sevgililer Günü sezonu ile herkesin kalbini çalacağız diyorlar. Bu Sevgililer Günü'nde Rico'nun kalbi kırık. Piper ne yapıyor öyle? Ayrılık acılı Rico Chromalardan biri. İntikamcı Rico da hayatına devam etmeye karar verdiğindeki Chroma kostümü. Ama favori karakteriniz Rico değilse o zaman Angelo'ya bir şans verin. Ve bu sezonda yine iki tane aynı şekilde geçen sezonda olduğu gibi iki tane Brawl Pass kostümü var. Bir Rico'ydu, iki ise Angelo. Angelo'nun normal kostümü var. Bir de iki tane Chroma renk çeşit kostümü var. Birincisi Adonis Angelo, ikincisi Etkileyici Angelo. Ve de Ayıcık Shade var. İksir Squeak'i de unutmamak gerek. Sezonsal olan kostümler burada. Brawl yeni yılı için Kar Küresi Nani, yeni ay yılı için Ay Lotusu Willow, yılın dünya finallerine de ilham olduğu için e-sporcu Max, efsanevi ve keskin nişancı bir karakter olan Peace, Velocirapid üçlüsünün son üyesi. Buzz havuz kirlenince havuzu temizlemek için Peace çağır. Peace'in çok güzel bir özelliği var. Temel saldırısını yapınca bir kovan mermi bırakır. Her temel saldırısında yere bir kovan düşürür ve bu kovanı yerden aldığınızda bir merminiz dolar. Peace her saldırısında yere bir mermi bırakır. Bu mermiyi tekrar aldığında hem mermisi dolar. Üstüne kendisine en yakın olan düşmana bir atış yapar. Bu atış duvarları delip geçer. Ve üç tane mermisi varken son mermisiyle attığı atış daha çok hasar verir. Yani bazen silahında tek mermi bırakmak faydalı olabilir. Süperi bir alana hedefleyip o alandaki düşmanlara aşırı derecede fazla hasar vermek. Bu hasar yaklaşık üç bin iki yüz ile dört bin altı yüz arası değişebiliyor. Kusura bakma Colt ama bu sefer yine mermi fırtınası Peace olacak gibi görünüyor. Peace'in aksesuarları ve yıldız gücü onu daha iyi bir destek karakteri yapar. Ocak ayı savaşçımız Glowbird. Diğer karakterler onu aydınlıkta görmeyi sevmiyor. Star Park akvaryumunda deniz biyoloğu olarak çalışan Glowbird hayvanları inceleyerek Star Park müşterilerine veya ziyaretçilerine göstermeye çalışır. Biraz ürkünç görünse de aslında iyi biri. Yeni bir şifacı karakter olan Glowbird parlak ışınını takım arkadaşlarını durmadan iyileştirmek için kullanır. Glowbird takım arkadaşına ve düşmana attığında düşmandan çaldığı canı takım arkadaşına verir. Bu şekilde hem takım arkadaşını iyileştirirken aynı zamanda düşmana hasar verir. Aynı zamanda bunu düşmanlara kesintisiz hasar vermek için de kullanabilir. Glowbird'ün temel saldırı ağı kopmadığı sürece düşmanlara hasar verebilir veya takım arkadaşını iyileştirmeye devam edebilir. Sınırsız. Glowbird süper özelliğiyle yüzünü gösterir ve düşmanlar bundan korkup hasar alır. Glowbird'ün aksesuar ve yıldız gücü onu daha etkili bir şifacı yapar. Glowbird Ocak ayında denizin derinliklerinden çıkıyor. Daha fazla yedi şey mi? Brawl Pass yenilemesi? Tamam. İlk olarak Brawl Pass'in fiyatı artıyor.
Para göster diyor ya. Ama Pass daha çok güçlenecek ve değeri aşırı derecede artacak. Yaklaşık beş altı kat. Brawl Pass kasası falan nerede muhabbete çıkıyor. Açmak ne kadar sürecek falan diyorlar. Sakin ol, neredeyse açtım. Çok şey var diyor. Buffer falan böyle saçmalık bir şeyler. seksen yedi. Ben bu şakayı anlamak için çok yaşlıyım diyor Marzio. Şey Dani, pardon Dani. Brawl Pass'te çok büyük değişiklikler olacakmış. En başta en büyük değişiklikten başlayalım. Kasa. Brawl Pass artık kasa anahtarı içerecek. Her ay dört tane anahtar toplayabilecekmişiz. Her anahtar kasanın farklı kısmını açacakmış. Bunlar ekstra güç puanı, altın veya mücevher olabilir. Az da değil ha, bak beş bin tane mücevher veriyor. iki tane altın, iki bin tane altın veriyor, bin tane de güç puanı veriyor. Az değil ama. Çok, bayağı çok. Her ay dört tane ise oğlum. Bir hesaplama yapalım. dört çarpı beş yirmi bin. dört tane yüz kırk dokuz taşlık kostüm alırsınız. Yani bu çok tane çok değerli bir şey. Ama eğer bu Brawl Pass'in ücretli kısmına gelirse o zaman nanayı yeriz. Yani bize bir şey olmaz. Bize bir şey gelmez. Bence ücretsiz kısma illa bir tane getirirler. Ve savaşçı anahtarı. Savaşçı anahtarlarıyla savaşçıları açabilirsiniz ama dikkat edin, farklı enderlik seviyeleri farklı anahtar istiyor. Kostüm anahtarları. Bu kostüm anahtarları en yeni veya geçmiş Brawl Pass'teki kostümleri almanızı sağlayacak. Buffy Case. Bunlar Buffy'leri açar. Her bir anahtar başına bir karakteriniz için aksesuar, yıldız gücü ve hiper şarjı için Buffies alabilirsiniz. En güzel kısmı ne mi? Bu kasa anahtarları bir dahaki sezona da aktarılabiliyor. Yani o sezon aldığınız o sezon harcayacaksınız diye bir şey yok. Biriktirip tek seferde de harcayabilirsiniz. Yani istedikleriniz için anahtar biriktirebileceksiniz. Bir ultra efsanevi savaşçı gibi. Şurada bir şey gösteriyor, görüyor musunuz? Bir gölge var. Karakter gölgesi. Tam ultra savaşçı karakter demişti. Bu gölge Kaze'ye hiç benzemiyor bakın. Tekrar açıyorum bu kısmı. Bakın bu gölge asla Kaze'ye benzemiyor. Tamam mı? Bu yeni de bak, burası buraya alın. Tamam bak buraya alın. Bu kesinlikle yeni gelecek ultra efsanevi karakterin olabilir. Zaten direkt kendisi diyor. Ultra efsanevi karakter. Kesin bir dahaki sezon gelecek olan bu. Brawl Pass değişikliklerinde ödül açarken daha özgür olmamızı istemişler. Eğer o anki şeyleri beğenmediysek anahtarları saklayıp bir dahaki pass'te değerlendirebiliriz. Brawl Pass'in ücretsiz yolunu da güncellemişler. Yani daha güçlü yapmışlar. Allah'ım şükür bizim gibi oyuncuları düşündüler. Bakalım neler gelmiş. Oo dur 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 dur. En önemli şey gelmiş zaten arkadaşlar yani. Direkt mega kutu gelmiş. Hani en iyisi bu zaten. Sondaki kuyruk ödülü artık rastgele star hediyesi vermek yerine bize seçim sunacak. Bakalım seçimler neymiş? Bir tane şeytan hediyesi mi? Yoksa yirmi dokuz elmas verip mega kutu açmak mı? Ücretsiz bezi daha da geliştirmişler. Burada dediğine göre on tane daha kademe ekleyip üstüne bir tane anahtar eklemişler. Fakat hangi kasanınki bilmiyoruz. Üstüne bir tane de Chaos Drop eklemişler. Chaos Drop'un mantığı şu. Yine aynı Star Drop gibi. Ender'den, Süper Ender'den, Epic'ten, Mystic'ten, Legendary'den gidiyor. Fakat üstüne Ultra Legendary geliyor. Şöyle düşünün. Bunlar sekize bölünebiliyor. Aynı sushi gibi. Düşünsenize Ultra efsanevi olan da sekize bölünmüş bir şekilde geliyor. Mükemmel. Yani içinden bir sürü şey çıkabilir mesela. Kaos hediyeleri Star hediyelerinin en güçlü çeşitliymiş. En düşük enderlik seviyesi Süper Ender, en yükseği ise Ultra efsaneviymiş. Burada şu an Ultra diyor ama ben Ultra efsanevi demeyi daha mantıklı buluyorum. Kaos hediyeleri sekiz kez bölünebilir. Yani sekiz tane çıkabilir. Kaos hediyeleri bölünse de enderliği değişmez.
Bu da tek seferde sekiz tane ultra kaos hediyesi açabileceğiniz anlamına geliyor. Hem de tek seferde. Ultra Star hediyelerinden ne çıkabiliyor? Hiper şarj, gizemli, efsanevi, ultra efsanevi savaşçılar çıkabiliyor. Destansı, gizemli, efsanevi ve hiper şarj kostümleri çıkabiliyor. Ve Buffy'ler çıkabiliyor. Kaos hediyelerini Brawl Pass ve günlük ödüllerden alabilirsiniz. Daha da fazla şeyler mi? Gigi'nin yeni hiper şarjı. Süper ile ışınlandığı yerde daha fazla hasar verir. Yeni oyun modu kasa patlatmaca. Rakibin üstünü yok etmek için bombaları toplayıp atarsınız ve rakibin üstünü patlatırsınız. Farklı bir iki iki temizlik haritası. Düşman takımına bombalar atıp düşman takımına karşı sayı kazanabilirsiniz. Aynı temizlik modunda olduğu gibi. Fakat bombalı halini düşünün. Ve iki kişilik boss savaşları. Yakın arkadaşınızla takım olup boss'u yenebilirsiniz. Bakın şu an çok güzel bir özel- özellik gelmiş arkadaşlar. Savaş topu veya brawl hokeyinde süre bittiğinde top hareket ediyorsa süreyi uzatıyorlar. Hani top bir durana kadar süre uzatılıyor. Oyun bir puan alana dek veya top durana dek bitiyormuş. Elmaslar size daha çok güç puanı kazandıracak ve emin olun ki güç puanları teklifleri daha çok ucuzlayacak. Burada ücretsiz bir şey var. Tarayın diyor arkadaşlar ama maalesef Danny bunu ikide bir sağ sol yapıyor. Onu yakalayamıyorsunuz. Ben bunun linkini size vereceğim arkadaşlar. Açıklamaya bakın. Açıklamada ben size bunun linkini veririm. Açıklamaya şu an yerleştirdiğim linkten direkt oraya ulaşabilirsiniz. Ve bitti. Peki ne anlıyoruz bundan? Brawl Stars'ı tekrardan baştan yapmaya çalışıyorlar. Neden mi? Brawl Stars çökme dönemine girmeye başladı yavaştan. Ve bunu telafi etmek için arada hani oyunculara hani veriyoruz vermiyoruz gibi bu tarz bir ikilemeye sokuyorlar. Aynı burada olduğu gibi mesela Brawl Pass'in altındaki bir tane anahtar var. Ücretsiz yolda mesela. Onu mesela ne verecekler? Hangi kasaya ait olanı? Bu mesela bir sürpriz olacak bizim için. Şimdi bize göre bu Brawl Talk on üzerinden bana göre sekizdir arkadaşlar. Hatta daha doğrusu sekiz demeyeyim, yedidir. Hakkı yenilmesin diğer Brawl Talk'ların. Diğerleri daha güzeldi. Ama bu da kötü denebilir mi? Denemez. İyi denebilir mi? Denebilir. O yüzden yedi buçuk veriyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atabilir. Aşağıdaki web siteden web sitemi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.